Selam. <laughs> Sizin için bugün biraz özendim. Makyaj yaptım, güzel saçlarımı da yaptım. <laughs> Hepsi sizin için. O zaman video. Selam, kanalıma ve videoma hoş geldin. Ben Melis. Çünkü birçoğunuzun merak ettiği bir soru bu. Hem Instagram D M'lerimde hem de YouTube yorumlarda gördüm. Ve e, böyle bir video çekme kararı aldım. Yorumlardan bahsedeyim. Ya, buraya koyarım zaten <laughs> yorumlarınızı. Güney Kore'ye bir haftalık seyahat için geldiğimde max tutar ne kadar harcayabilirim, nerede kalabilirim, e, konaklama tarzı e, yorumlar aldım. O yüzden yine bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Pardon, <laughs> yine bir bilgilendirme videosu çekeceğim. O zaman ilk olarak K E T vizesinden başlayalım. Çünkü Güney Kore ilk gelme adımlarından yavaş yavaş başlayalım. İlk olarak dijital K E T vizesi nasıl alınır videomu bir önceki videomdan izleyebilirsiniz. Altta açıklama kısmında linkleri bırakacağım zaten. Daha açıklayıcı bir şekilde bir önceki videomda bahsettim zaten. Şimdi kısaca bahsetmek istersem e, Güney Kore'ye girişte K E T vizesi lazım. K E T vizeniz olmadan almıyorlar ve gidiş dönüş uçak biletiniz olması lazım ki ülkeye giriş e, yapasınız. Dönüş biletiniz olmadan dediğim gibi tekrardan uçağa almıyorlar. Ülkeye dahi giremiyorsunuz. Bunlar şu an cepte. Okey. E, ve pasaportunuz gerekiyor. Pasaportsuz dediğim gibi alınmaz. Birçoğunuz zaten biliyordur. Bilmeyenler için tekrar söylemiş olayım. Pasaport, K E T vizesi, gidiş dönüş uçak biletleri. Bunların hepsi tamam. Şimdi konaklama. Ülkeye geliyorsunuz. E, size şunu tavsiye ederim. E, HelloTalk adına uygulamalar var. Koreli insanlarla tanışmak için uygulamalar var. Yani güvenilir bir arkadaş bulmanız lazım. Bu da biraz riskli açıkçası. Eğer burada bir arkadaşınız varsa burada konaklarsanız daha daha mantıklı olur. Çünkü e, Güney Kore'de konaklama falan biraz pahalıya patlıyor. Size en ucuz, en uygun yolla nasıl alabileceğinizi söyleyeceğim. E, şimdi konaklamaya geleceğiz. Konaklama için de size önerebileceğim bir uygulama var. Airbnb. Güney Kore'de çoğu gelen turist buradan ev alıyor. Bu nasıl bir uygulama? Birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Uluslararası açık bir uygulama. Güney Kore'de de var. Airbnb satın alıyorsunuz. Kalacağınız gün için ilk olarak ücretini ödüyorsunuz. Daha sonrasında Güney Kore'ye geldiğinizde direkt e, eve geçiyorsunuz. Yine ben şu an fiyatlar tam aklımda değil. Arkadaşlarımla konuşacağım. Çünkü ben daha önce Airbnb evde kalmadım. Direkt burada erkek arkadaşımın evine gelmiştim. O yüzden kalan arkadaşlarım için güncel fiyatlarıyla da internette arar. Şu kısmı zaten bırakırım. Buradan bakabilirsiniz fiyatlara. Şu an güncel olarak söyleyemiyorum. Çünkü ben de fiyatları bilmiyorum. Buraya dediğim gibi bırakırım. Airbnb ev için fiyatları burada. Uçak bileti için fiyatlar burada. K E T vizesi için fiyatlar burada.
Başka ne kaldı? Ha, bir de pasaportunuz. Onu yıllık olarak ayarlıyorsunuz. Benimkisi on yıllıktı. Bundan iki yıl ön, yok bir yıl önce aldığımda ne kadara denk geldi? sekiz bin yedi yüz falan denk gelmiş. sekiz bin yedi yüzdü on yıllık pasaport. Sizinkisi yılına, ayına göre değişir. Onun için bir cevap, e, söyleyemeyeceğim ama pasaport güncel fiyatlarını da buraya eklerim. Ama zaten birçoğumuzun yurt dışına çıkacak planı varsa eminim pasaportu da vardır diye umuyorum. Şimdi, e, konaklamada tamam. Geldik gıdaya, <laughs> yeme içme. Arkadaşlar burada, e, çok çok pahalı değil yeme içme. Amerika gibi falan değil. Dolar bazından değil, won olarak hesaplanıyor. O yüzden çok pahalı değil. Şöyle hesaplamanızı öneririm. bir won yirmi beş T L. Para zaten para birimlerini de buraya eklerim. Gelmeden önce para birimlerini de biraz akılda kalıcı bir şekilde ezberlerseniz resimlerine bakarak zaten anlarsınız. Burada dolandırma olayları falan yok. O yüzden bence korkmanıza gerek yok. Yani bir taksiye bindiğinizde o sizden ekstra ücret aldı gibi bir durum söz konusu değil. O yüzden burada rahat edebilirsiniz. Zaten en güvenilir ülkelerden birisi burası. Buraya gelecekseniz, e, tek gelmeyin bence. Çünkü tek gelirseniz sıkılırsınız. Bir arkadaşınızla gelin ya da burada bir arkadaş edinip öyle gelin. Şimdi yiyecek demiştik. <laughs> Konu falan girdi araya. Devam edelim. Aslında bu kişiden kişiye değişir. Ama bir sabah akşam hesaplarsak öğleni katmadan yine şu an fiyatı buraya yazmış olacağım. <laughs> Arkadaşlar dediğim gibi şu an net fiyat belirleyemiyorum. Şu an kendi kafamdan araştırmam lazım. Ondan sonra zaten buraya eklemiş olacağım. Tüm fiyatlar bu kısımlarda olacak. Siz ekrandan inceleyebilirsiniz. Yeme içmeyi de ekledik. Tamamdır. Şimdi gezi. Burada gezebileceğiniz aslında birçok yer ücretsiz. Özellikle böyle popüler yerler falan. Ve Seul'e gelen arkadaşlar için söylüyorum. Sarayı hanbok'la gezecekseniz saraya girişiniz ücretsiz. Ama hanbok giymeden gezecekseniz saray girişi ücretli. O yüzden hanbok giyip girmenizi öneririm. Hem güzel bir anı olur sizin için hem de çok güzel bir fotoğraf çıkmış olur ortaya. Zaten travel için gelecekler için bunu yapmanız bence şart. <laughs> Çünkü Güney Kore'nin popüler yerleri. Şimdi size Güney Kore'nin popüler yerlerinden bahsedeceğim. Şu an ekrandan ben ayrılıyorum. Biraz resimler konuşsun efendim.
Evet, şimdi tamamen ortalama fiyatı buraya ekliyorum. Ne oldu? Pasaport. Pasaportu eklemeyeyim hatta, o size bağlı. Pasaport bunun içinde yok. Fiyat ortalamasının içinde pasaport yok. K E T vizeniz, gidiş dönüş uçak biletiniz, konaklama, gezi, yiyecek ve hediye. Hediye de size bağlı. Yine ben ortalama bir fiyat ekliyorum ve sonuç burada. Dediğim gibi çok çok pahalı bir ülke değil. Para birimini ezberleyip gelmenizi <laughs> öneririm. Umarım buraya gelecekler için güzel bir anı olur. Umarım verimli bir video olmuştur. Yine eksik e, bir şey yorumladıysam siz yorumlarda belirtin ki size o şekilde cevap vereyim. Arkadaşlar, dediğim gibi tüm yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Ama bazen YouTube bana bildirim göndermiyor ve yorumlarınızı göremiyorum. O konuda e, kinlenmeyin bana çünkü ben gördüğüm tüm yorumları zaten cevaplıyorum. Ama görmediğim yorumları çok özür dileyerek söylüyorum, cevaplayamıyorum. Sonrasında kendim kontrol ediyorum videoda yorum var mı yok mu diye, o şekilde görebiliyorum açıkçası. O yüzden e, her zaman yorum yapmaya çalışın. Instagram adresim burada. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Dediğim gibi yine sormak istediğiniz bir şeyler olursa ya da video fikriniz olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.